Selamlar herkese. Bugün yepyeni bir seriyle karşınızdayım. Uzun bir aradan sonra Formula bir videolarına birazcık ara verdik maalesef. E, tatilde oydu buydu, işti güçlü derken. Şimdi küçük tatlı bir kedi oyunuyla hep beraberiz. Umarım bu oyunu beğenirsiniz çünkü ben çok beğendim ve inanılmaz keyif aldım oynarken. E, şöyle bir giriş yaparken gözlüğümü çıkarayım dedim. Çünkü çok fazla parlıyor. Karşıdan ışık geldiği için gözler gözükmüyor. E, isterseniz ufaktan bir oyunumuza bakalım. Meow. Ben büyük bir ihtimalle bunu sürekli yapıp duracağım. Çünkü kedi gördüğüme dayanamıyorum. Ee, bu arada kablolu eski üç yüz altmış e, şeyimle, joystick'imle, gamepad'imle oynamak istiyorum. Nedense e, buna çok bağlıyım ve bir türlü bırakamadım. Özellikle Formula bir oyunlarında PlayStation koluyla rahat edemiyorum bir türlü. Bu arkadaşı sevmiyorum. Fazla rahat e, olmuyor kullanırken. Şimdi bu tatlı kolumuzla ama bir o kadar da tatsız kablosuyla oyunumuza başlayalım. Ben e, evet bir, biraz oynamış olabilirim. Bir tık, çok az. Ama çok keyifliydi ve açıkça söylemek gerekirse son zamanlarda oynayıp da böyle keyif aldığım e, yegane oyunlardan biri. Hatta şuradan e, Türkçe dil desteği de vardı diye hatırlıyorum. Türkçe yapsak. Evet. Evet. Aynen. Evet. Küçük tatlı bir sarmanız biz. Biz böyle şebeklikler yapıyoruz. <laughs> Siyah da hiç oralı olmadı ilk başta. Hadi oyna benimle, oyna. Bak bak bak. <laughs> Ne tür bir şebek bu ya. Küçük tatlı bir kedi ailemiz var. Evet.
Açıkçası oyuna başlamadan önce bir kedi oyununun ne kadar keyifli olabileceğini sorguluyordum içten içe. Ama gerçekten oynanış olarak çok akıcı, hikaye de içine çekiyor insanı. Ee, ve kedi yani çok tatlı değil mi? <laughs> Oh, gerinelim, gerinsinler. Tontik tontik. Bunlar kardeş mi acaba? Siyah olan üvey mi acaba? <laughs> Tamam tamam. Siyah olan nerede hakikaten? Sadece üçümüz gidiyoruz şu an. Oyun bu arada oldukça kısa sürede tamamlanabiliyor. Hatta Steam Achievement, Steam başarımlarından bir tanesi de oyunu iki saatin altında tamamla gibi bir şey var. Fakat ben o kadar hızlı ve aceleyle oynamak istemediğim için yaklaşık beş buçuk altı saatte falan bitirmişim. Ee, biraz önce gördüğünüz gibi. Ama ben bayağı gezdim, sağa sola bakındım ettim falan. E, tabii ki toplamam gereken her şeyi toplamadım. E, gözümden kaçırmışım başta ama e, yani öyle çok aşırı kısa bir oyun değil. E, başarım bizi yanıltmasın. Tin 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 tin. Ah geldi. Geldi, siyah da geldi. Miu. Böyle her bölümde tırmala diye bir başarım da var. Ben bunu bu sefer atlamak <laughs> istemiyorum. Hop. Buradan birazcık suyumuzu içelim. Şlops şlops. Aa, güvercinler. Geliyor musunuz? Gelin bakayım.
Tin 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 tin. Kedilerin yürüyüşleri çok tatlı değil mi? Böyle yürürken arka planda tin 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 diye bir ses duyuyorum. Baksana tin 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 tin. <laughs> Hop hop hop. Hmm, evet. Bakın belli. Atlamasak. Oy kıyamam. Şuna bak. Ah gitti. Gitti bebeğim. Ah şuna bakar mısınız? Ne kadar tatlı. Ya. Ben çok üzüldüm bu oyunu oynarken de. Ah yavrum gitti. Ya. Aa, sakatlandı, bacağını incitti. Kıyamam ben buna. Seke seke gidiyor. Ah. Olamaz. Ne ola ki bunlar? Bir şeyler var orada, hareket ediyor çöpler. Hmm. Enteresan. Evet, şu an koşamıyoruz. Çünkü sakatlandığımız için yine iyi bile yürüyor. Tin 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 tin.
Ve işte geldik ölü şehire. Bakın bizden bunlar kaçıyorlar. Merhaba. Kime baktın tatlım? Allah. Bir tür robot. Bayağı kıyamet sonrası senaryosundayız yani şu an gördüğünüz gibi. Hatta bin dokuz yüz seksen dört tadında bir şey bile olabilir. Sürekli kameralar bizi takip ediyor. Bakar mısın? Biz nereye gidersek oraya dönüyor. Kedi olan buradan lütfen. Küçük tatlı ve kedi olan. Şuradan kovamızı alalım. Pervaneyi bozalım. Bak bak en sevdiğim şey. <laughs> Ne kadar, ne kadar gerçekçi bir oyun. Hepsini dökmeden gitmeyeceğim. <laughs> Tamam tamam hadi onu da dökeyim. Hadi hadi hadi. İtişe bak, tam, tam bir kedi ya. Gerçek bir kedi gibi. Hmm. Bu aşağısı cam. Cam nedir? Kırılabilir. Dolayısıyla şuradan hemen kediliğimizi yapıp ittirelim boyayı aşağıya. Yes. Bak, bak şimdi maviş maviş pati izleri kaldı yerde. Dediğim gibi her bölümde tırmala diye bir başarım var. Onu açmamız lazım. Onun için her bölümde tırmalayacağım. Hey. Ah! <laughs> Tamam. <laughs> Tamam, alıştım zannediyorum ama gene korkutuyorlar beni. Gerçekten bu tatlı küçük şeyler. Yaratıklar. Ya korktum. Ölü bir robot. Ne oluyor? Neler oluyor?
Geliyor. Tin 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 geliyor. Sabahtan beri mesaj geliyor bir de, değil mi? Kapatalım, sessiz alın. Bunlar ne be? Tipe bak. Sizden korkan sizin gibi olsun. Ama korktuk. <laughs> Kıyamam. <laughs> Evet, oyunun en belki de gergin, daha doğrusu gergin demeyelim çünkü burası gergin bir yer değil yani. Sallayınca kurtuluyorsun aslında ama ben burada Steam başarımını almak için bayağı uğraştım. Çünkü bir tane Steam başarımlarından biri de bu arkadaşlara hiç yakalanmadan bu koşuşturmacayı tamamlamak. Ve bayağı zor. Yani gerçekten muhakkak bir tanesi ensene Allah yapışıyor mesela. Yani zikzak. Burada işin temeli zikzak. Ah! İmdat! Bismillahirrahmanirrahim. Bırakın peşimi. Bırakın peşimi. Hoşt. Hoşt be hoşt. Manyak manyak hareketler, şunlara bak. Neyse, bu bölümü dün akşam yedi yüz elli kere oynadığım için şanslıyız. <laughs> Bir tane totomuza takıldı. Yapacak bir şey yok. Neyse ki eve kedi gelirse diye hazırlıklı herkes. Meow. Benim ben. Arkadaşlar ve evet. Şuradan karşıya atlamak istiyorum ha. Yani oldukça akıcı. Oyundaki çoğu şey e, ta- tahmin edilebilir oluyor. Ben genelde yolumu bulmakta zorlanan bir insanım oyunlarda bazen. Allah. Burada öyle çok e, yani zorlandığımı hatırlamıyorum oynarken. Çünkü çok tahmin edilebilir yerler. Deyip şimdi yolumu kaybedermiş. Kaybettim galiba. Camı açar mısınız? Pardon. Heh. Ben buradan daha önce girmiş miydim ya? Evet. Anlıyorum. Ha, hatırladım. Varil. Varil, varil.
Oh! <laughs> Ödüm çıktı. Yani gerçekten bu küçük tatlı kediyi ve beni korkutuyorsun ya oyun. Yazıklar olsun. Evet. Tahta gördün mü ittir kedicik. Babacık. Bir de genelde yeşil, ay yeşil diyorum. Neon ışıklar genelde bayağı böyle yol gösteriyor bize. Dolayısıyla neon ışıklar hani takip etmek akıllıca olabilir. Evet. Hmm. Evet. Ah, şurada. Pervaneyi durduran e, prizi <laughs> çektik. Döndüren pardon, ne durduran. Evet, daire. Yeni bölüm. Tırmalanacak bir yer var mı? Hemen tırmalayayım. Aha, hemen tırmalayayım. Ay, yanlışlıkla fazladan bastım. Oh oh. Tin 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 tin. Yardım gerek. Bak şimdi. Kim bizden yardım istiyor acaba?
Hmm. Hım hım hım. Aha. Şurada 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 arkanda, Toto'nun arkasında. Bu bütün zımbırtıları toplayıp takmamız lazım. Biri de şurada. Vallahi muazzam zeki bir kediyim. Diyecektim, değilmişim. Ve son parça nerede? Acaba? Ne oldu be? <laughs> Bir dakika. Son parçayı bulamazsam çok hoş olmaz yalnız. Aa, buradaymış, çok rahat. Çok rahat, çok profesyonel. Hop. Gizli bir oda. Aman tanrım. Evet. Bak, bulduğum şeyi buraya bırakıyorum. Bulduğumuz şey de minik bir drone gibi bir şey yani. Aha, bozuk çıktı. <laughs> Çok tatlı bu da. Ya, tam bir kedi yani. O kadar kedi ya. Kedi ki muazzam modellemeler. Ne demek, ne demek. Kameralarıma inanamıyorum. <laughs> Peki, peki.
Aman. Ne hikmetse orada bir kedi kıyafeti. Allah, taktığı şeye bak. He, bizimki çok beğenmedi galiba. <laughs> Şebek kalksana. Yürüyüşe bakar mısınız? Çıldıracağım yürüyüşe. <laughs> Rahat edemedi, kıyamam. Evet, çok rahatsız. Baksana duruşuna. <laughs> Okey. Evet, artık anahtarımız var. Oo, artık fenerimiz de var. Ha. Tabii ki. Hiçbir şey gözükmüyor ki. Işık lütfen. Kod kaç? Oraya yani boyayı oraya kim koyuyor acaba? Çeker misin? Kaç o? otuz yedi parlıyor. otuz yedi kırk sekiz. Hacker cat. <laughs> Aa, aşağıya bak. Çok iğrenç be. Aşağı, aşağıya bir şeyler olmuş. Tövbeler tövbesi. Ben kediyim. Şimdi B on ikinin anaları var. Gördüğünüz gibi bir ana edindik. Duvarda gördüğü şeylerden ufak ufak bir şeyler hatırlıyor gibi oldu ama tam olarak ne olduğunu hatırlamıyor. Oyun boyunca bu anıları toplarsak aslında hepsini, gördüğünüz şu üzerimizdeki tatlı kıyafet, siyah olan, daha farklı bir şeyle değiştirilebilir hale geliyor. Bu da bir nevi oyun içi böyle minik bir e, interaksiyon.
Ay, bu aşağılara hiç inmesek çok hoş olur. <laughs> Koşalım. Koşalım lütfen. Allah'ım, varoşlar diye mi çevirmiş oyun? Çok güzel. Ne oluyor? Ne oluyor? Arkadaşlar ben ke- ben kediyim. Korkmayın benden, ben kediyim. Kedinin kime zararı olabilir ya? Meow. Meow. Korkmayın benden ya, gitmeyin. Vallahi kızıyorum ha, gitmeyin. Şşt. Alarmlar falan çalıyor ya. Ne oluyor? Ben küçük tatlı sarman bir kediyim yahu. Gelişime bak. O ne ya? Mızrak mı var onun elinde? Biraz abartmıyor musunuz arkadaşlar? Siz robotsunuz. Ben sizden korkuyorum asıl. Allah'ım tiplere bak. Eski kasalı bilgisayarların eski monitörlerine benzemiyor mu? Böyle arkası kalın olan. Onun küçük versiyonu. Merhaba. Sen akıllı bir insana benziyorsun. Bizim duruşumuza bakar mısın? Yalnız çok tatlı değil mi? Merhaba Bilge abi. Vallahi çok açıklayıcı oldu gerçekten. Zurk mu? Zurk biraz önce gördüğümüz o küçük e, totomuza yapışan ve ışık saçan yaratıklar. Güvendesiniz. Güvendesiniz. Bizden size zarar gelmez. Daha doğrusu benden size zarar gelmez. Şehri bildiğin lockdown'a soktuk. Herkesi korkuttuk. Tadını kaçırdık. Ne oldu böyle? <laughs> Tiplere bak. Okey. Pekala.
Tamam. İsterseniz bu bölümü burada sonlandıralım. Momo'yu aramaya birazdan çıkalım. Çünkü bu bölüm bayağı aslında uzun oldu. Bundan sonra zaten bu oyunun e, hoş olmayan tabirle varoşlar olarak adlandırdığı bölümüne bayağı yani geniş bir e, şekilde inceleyelim. Çünkü burada yapılacak bayağı şey var. Bütün insanlarla tanışmak istiyorum. Bütün robotlarla tanışmak istiyorum. Dolayısıyla sakin sakin yavaş yavaş gezelim isterseniz. Bu bölümü şurada sonlandıralım. Bu tatlı kediciğin böyle şaşkın bakışları eşliğinde. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Heh, otur öyle, aferin.